Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz, lezzetine doyum olmayan mükemmel bir mayasız poğaça tarifi hazırladım. Hem pratik hem de lezzetli olan bu tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 2 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 2 adet yumurta ilave ediyorum. Yumurtanın bir tane sarısını üzerine sürmek için kaldıracağım. Süt ve yumurta birleşene kadar karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen ardından ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapacağım. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre kullanmış olduğumuz yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişkenlik gösterebilir. Evet, hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şu anda çok az miktarda daha un eklemesi yapıyorum. Hamurun kıvamına göre un eklemeye devam edeceğim. Ve şimdi spatulayı içerisinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet, oldukça yumuşak bir hamur oldu. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar daha un eklemesi yapacağım ve yoğurmaya devam ediyorum. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamuru yoğuracağım. Kase tertemiz olana kadar ve hamuru elimizi bırakana kadar yoğurmaya devam edelim. Evet, aradan 3-4 dakika geçti. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. Bu arada elimi temizlemedim. Uzun süre yoğurduğum için hamur kendiliğinden elimi bıraktı ve kase tertemiz oldu. Evet, hamuru tekrardan masanın üzerine aldım. Pürüzsüz hale gelene kadar toparlamaya devam edeceğim. Evet, hamuru toparladım. 20 eşit parçaya bölüyorum.
Sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladım. Şimdi iç harcını hazırlamaya geçiyorum. İç harcı için ise lor peyniri ve kaşar peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz iç harcını hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz. İç harcını bir köşeye kaldırdıktan sonra şimdi bezeleri şekillendirme işlemine geçeceğim. Evet, parmak uçlarımla bezeyi büyüttükten sonra ortasına gelecek şekilde iç harcından ekliyorum ve tekrardan beze haline getireceğim. Evet, buradaki en önemli püf noktalardan bir tanesi ise bezeyi sararken güzelce yapıştırmamız, pişerken patlamaması için. Evet, sizlerin de gördüğü gibi poğaça yapımı oldukça kolay. Çokça hazırlayın, buzluğunuzda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmuyor. Ben bu poğaçaları genellikle çocuklarımın beslenme çantası için hazırlıyorum. Hem çok lezzetli oluyor hem de çocuklarım çok seviyor. Bazen patateslisini yapıyorum, bazen kıymalı, hatta sucuklu. Hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Umarım sizler de tarifimi denedikten sonra çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, poğaçaların tümünü hazırladım. Yağlı bir hamur olduğu için hiçbir şekilde un kullanma gereği duymadım. Hazırladığım poğaçaları yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum.
Ben bu işlemi yaparken fırını 180 dereceye ayarladım. Şu anda ısınıyor. Poğaçaların tümünü dizdikten sonra bir adet yumurta sarısı ayırmıştım bir köşeye. Onun üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve güzelce karıştırdım. Ben sıvı yağı kullanıyorum poğaçaların daha parlak durabilmesi için. Sizler dilerseniz süt veya yoğurt da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların her tarafına gelecek şekilde bol miktarda yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonrasında üzerini kavrulmuş susam ile süsleyeceğim. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz sade yapın, isterseniz çörek otu veya işlenmemiş haşhaşla da süsleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Poğaçaları hazırladım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişmeye göndereceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Poğaçaların altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, poğaçalar pişti ve fırından aldım. Benim fırınımda 30 dakika içerisinde pişti. Üzerini kapatıp ilk sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi bir de sunum için hazırlıyorum. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek için. Poğaçalar gerçekten mükemmel oldu. Yumuşacık, içerisinde asla hamurlanma olmadı ve sadece 10 dakikada yaptım. Bu tarifi bir defa denemeniz yeterli. Sizlerin de favori tariflerinizden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.